Süper Lig'de sekiz hafta geride kaldı. sekiz teknik direktör resmen ayrıldı. Büyük ihtimalle başka vedalar da çok yakın. Ligin henüz dörtte biri olmadan sekiz takımda değişim yaşandı. Bu sezonda dahil olmak üzere son on sezonda toplamda yapılan teknik direktör değişikliklerine göz attığımız zaman ilk sırada Süper Lig var iki yüz altmışla. Serie A'da bu sayı yüz altmış beş iken La Liga'da yüz elli dokuz, Hollanda Eredivisie'de yüz otuz dört, Bundesliga'da yüz on yedi, İngiltere Premier Ligi'nde yüz yedi. Bize en yakın lig Romanya Ligi iki yüz otuz dokuzla. Süper Lig'de yirmi bir takımlı sezonda otuz dört teknik direktör değişimi yaşamıştık. Bakalım bu alanda yeni bir rekor kırabilecek miyiz? Süper Lig'de sekiz hafta geride kaldı. sekiz teknik direktör resmen ayrıldı. Büyük ihtimalle başka vedalar da çok yakın. Ligin henüz dörtte biri olmadan sekiz takımda değişim yaşandı. Bu sezonda da